Arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi bunlar e, gördüğünüz gibi benim attığım videolar. Bakın, yeni video atıyorum. Minecraft oynadım. Bölüm bir. Tamam mı? Bu güzel olacak. Ama arkadaşlar, işte sıkıntımız şu. Bakın, on dört saat önce Squad Busters attım. on bir kişi izlemiş. sıfır like, sıfır yorum var. Brawl Stars'ın çakması diye Food Gang attım. Onun da bir görüntüleme var. sıfır like, sıfır yorum var. Bakın arkadaşlar, ikinci bölüm izlemek oldu Brawl Stars'ın. Bu da çakmasıydı. on dört görüntüleme, sıfır like, sıfır yorum. Brawl Stars'ta ne oldu? yirmi dokuz görüntüleme, sıfır like, sıfır yorum. Abi şunlar coin attım falan. Bunlara at bak abi. Abi neden ya? Neden izlemiyorsunuz? Tamam bak. otuz görüntüleme almış. altı like, dört yorum. Güzel. dört like, üç yorum. üç like yorum falan. Şunları falan da izleyin lütfen. Yeni karakter mi konmuş da oynadım Brawl Stars canlı yayın. Bunları falan ben çocukken çekmiştim hepsini. Ben son olarak şey, size şunu söylemek istiyorum ki. Abi ben boşuna mı emek harcıyorum? Bak istedim ki daha sekiz abone bakın. Roblox Pro'su Emir. Gerçek kanalımın adı bu. Kuzey eşittir Joy diyorum tabii ben. Şey koydum. sekiz abone ne lan? sekiz abone ne lan? Oğlum kaç videom var lan? Bak on dört video var. Ben shorts çekmek pek isteyen bir kanal değilim. Ama yakında shorts da atacağım, merak etmeyin. Abi yeter ki şunları bir beğenin ya. Abi şu on bir kişiden bir tanesi bile like atıp beğense ölür müsünüz be? Neyse, görüşürüz. Bekliyorum bak like atmanızı. İzleyenler izlesin bak abi, like atın ya lütfen. Görüşürüz.